Ama sabah erken kalkmak insanı zinde yapıyor değil mi? Ne güzel kızım benim.
Hiç zinde falan değilim. Bıraksanız şurada uyurum yani.
Nasıl ama iyi öğretiyor değil mi Fikri Hoca? Süper hocaymış.
Ben dün gece bir rüya gördüm. Rüyamda Fikri Hoca diye biri vardı. Şarkı falan söylüyordu. Hayırdır inşallah dedim.
Vallahi ben fiziken buradayım ama ruhum uyuyor yani.
Ben gördüğüm rüyadan hatırladığım kadarıyla biz bu hocayla anca spor akademisine gireriz.
Yok, ben biraz uyuyacağım ya.
Yok, uyumak falan yok. Biraz dinlenin, sonra odalarınızda ders çalışmaya oğlum.
Bugün okul yok, bari biraz uyusaydık.
Aa Merve.
Aa! Yine kredi kartından bir şey çekmişler. Ne uygulama indirdin oğlum yine sabah sabah?
Oyun indirdim anne.
Ya baba sen de bana birazcık harçlık versen.
Ne harçlı? Daha yeni aldın harçlığını. Ne yapıyorsunuz kızım parayı siz?
Ya kahve içtik onunla.
Ya siz nasıl bir nesilsiniz? Ne kadar çok kahve içiyorsunuz. Ya biz sizin yaşınızdayken kahve falan içmezdik. Çocuklar kahve mi içerdi Gönül?
İçmezdi.
Baba sizin zamanınızda kafe mi vardı?
Hayır, kafe yoktu. Dolayısıyla böyle para problemleri de yoktu. Zaten ne zaman bu kafeler çıktı, babalar battı.
Sonra unuttun mu bizim zamanımızda böyle mahallede pastane falan olurdu. Oraya giderdik, salep, limonata falan içerdik biz.
O kadar, o kadar.
Ne yapalım baba, hayat pahalı. Sizin çok haberiniz yok galiba hayatın pahalılığından.
Yok, bizim hayatın pahalılığından haberimiz var da sizin yok galiba.
Yani her şey bir cevabınız var yani. Çocuklar bizim gelirimiz belli. Yani hakikaten sınırı çok aştık son bir iki aydır. Yani biraz dikkatli olmamız lazım ama olmaz ki böyle yani.
Evet, evet. Hele sen Orçun, hele sen. Her gün beş lira, on lira kredi kartından bir şeyler indiriyorsun. Oyunlar bilmem ne, mesajlar geliyor bana.
Sen de karamel macchiato, yok frappuccino, yok white chocolate mako.
Moka baba.
Ama ne moka mako ne, ne Allah Allah bir de gülüyor ya.
E, ne yapalım anne? Hiç mi para harcamayalım?
Öyle mi diyoruz oğlum biz? Hiç para harcamayın mı diyoruz? Ama biraz ev ekonomisine faydanız olması lazım. Yardımcı olun bize biraz yani, değil mi Tuna?
Hiç de zor olduğunu zannetmiyorum.
Aynen.
Ne ayneni? Aynen evet anlamında kullanılmaz oğlum. Evet diyeceksin. Sonra Türkçem kötü geliyor diyorsun. Dikkat et biraz bunlara. Aynen.
Sütlü kahve. Yok white chocolate foto. <laughs> Vallahi ya çok saçma yani. Kim uyduruyorsa bunları.
Demek ev ekonomisi yapmak çok kolay iş, öyle mi? O zaman şöyle yapalım çocuklar. Tuna cebinde ne kadar para var çıkart ortaya. Ver onlara. Ver ver ver. Çıkart.
Ciddi misin?
Tabii tabii. Çıkart parayı.
Çocuklara mı vereceğim parayı?
Ver Merve'ye parayı. Hı, al bakalım Merve.
Ah.
Hadi bakalım. Siz ayarlayın bütün para meselelerini. Tamam?
Oo, olur.
Hı.
E, süper fikir.
Hı.
Hem de matematik çalışmış oluruz. Gerçek matematik.
Buyurun çalışın bakalım hadi.
Hı. Banka işlemlerini de siz söyleyin, biz yapalım. Tüm kontrol sizde.
Olur.
Ya, evet, çıkışta sinemaya mı gitsek?
Ya bilmiyorum ki ben hiç hayatımda bu kadar parayı bir arada görmedim.
Hı. Ah ama yalnız bugün aidatın yatırılması lazım. Bir beş yüz lira verin çocuklar. Ver beş yüz lira.
Beş yüz.
Evet.
Ee, bir de ben e, şu faturaları ödeyeceğim. altı yüz lira da ben rica edeyim oradan. Alayım, alayım, alayım.
Hı.
Hadi çabuk.
Ver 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 altı yüz lira.
Evet, altı yüz al. Ver dedim.
Al, al gel.
Teşekkür ederim.
Ah, benim alışverişe çıkmam lazım. Bir üç yüz lira oradan bana ver. Eve alınacak bir sürü şey var. Ver.
Ver ver üç yüz lira.
Ver Merveciğim, ver, ver.
Ee, kuru temizlemede benim takım elbisem var. Gönül, onu da alman lazım.
Onda benim de bir şeylerim var.
Tamam.
Bir yüz lira daha alayım ben. Ver canım ver. Ha, tamam. Ver. Oğlum versene.
Bir şeyler daha vardı galiba ödememiz gereken.
Ana.
E para bitti.
Hay Allah. Bir internet gitti ya.
Aa.
Hı.
E, ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim ne yapacağız şimdi. Bakayım. Bütün sitede gitmiş yalnız. Sizde de yok değil mi çocuklar? Kimse de yok.
E, o zaman kendi telefonlarımızdaki internetten kullanacağız. Ne yapacağız?
Ben hiç kullanamam Gönül. Zaten çok az kaldı.
E sen de biraz az paylaşım yap Tuna. Canlı yayınlarına biraz ara ver.
Ya ben de hiç kullanamam. Hücresel verimi kapattım ben. Zor günler için saklıyorum.
Anneciğim. Ya ben şimdilik senden bağlansam he. Canım annem.
Yavrum, öyle bir şey olamaz canım benim. Kendi paketinden kullanacaksın. Biraz ekonomi yapmayı öğrenin bakalım.
Ya buna bir çözüm üretmek lazım yalnız. Benim bir paylaşım programı yapmam lazım Gönül. Ee, sevgili takipçilerim, şu anda genel olarak internet problemi yaşadığımız için kendi paketimden kullanıyorum. O yüzden paylaşımlarıma bir süre ara vereceğim. Kusura bakmayın.
Ay Tuna, internetsiz bir gün geçireceğiz yani. Abartma istersen. Bu kadar zor mu bu iş?
Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben internetsiz yaşayamam. Benim internet paketimi derhal arttırmam lazım. Ee, bu konuyu lütfen hemen bütçeye koyun ve bana acil para bulun.
Ee, ben, benim de arttıralım o zaman.
Arttır.
Ya saçmalamayın şu an. Arttıramayız yani. Öyle bir bütçemiz yok şu an.
E, idare edin birazcık siz de.
Aman ne kıymetli paranız varmış sizin.
Yok da ondan. Olmayınca kıymetli oluyor tabii.
Hadi gidin ders çalışın o zaman hadi.
Ya yirmi birinci yüzyılda internetin kesik olması kadar saçma bir şey yok ya.
Gönül. Gönül baba takipçilerimden hemen mesaj gelmeye başladı.
Ne diyorlar? Öyle.
Yalnız bırakma bizi ne olursun. Bir an önce internet iyileşsin diye. Ah benim. Allah bak bir hareket ettim yine. Gönül.
Tuna bu... Bırak artık bu story çekmeyi falan birazcık ara ver. Nedir yani? Çok mu şart?
Gönül bir dakika benim çok fena oldu.
O zaman şöyle dik oturttu.
Bir dakika dur dur. Şimdi öyle birden şey yapınca.
Ani yapmayın.
Sen dedin ama gel bak dedi. Allah.
Ben gel bak demedim, sen göster.
Bir dakika. Ay şey oldu Gönül bir dakika kaldım böyle Gönül bir dakika.
Hay ne yapayım Tuna, dur.
Bir dakika şey çok fena kaldım Gönül.
Dur. Ver elini ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.